Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Ee, Japonlarımız bugün gene e, yumurta dizmiş arkadaşlar, dökmüş. Şöyle göstereyim yumurtaları da. Şu an şu camımızı bir sileyim. Hemen geldiğim gibi şey yaptım. Şöyle gördüğünüz üzere camlar yumurta dolu. Püsküller de inşallah yumurta dolu. Ee, tam gaz devam ediyor orandalar. <clears throat> Burada arkadaşlar iki, üç erkek, beş dişi var. Bunların ikisini satmıştım. E, sattığım dişiler değil de bir tanesi içeride gömülmüş dişinin. Bakayım, yok, hepsi dışarıda. Ee, bakayım. dört dişi üç erkek var, doğru. Ee, yumurta döküm işlemini yapmışlar büyük bir ihtimal. Ben şimdi <clears throat> e, alacağım arkadaşlar. E, şöyle bir video çekeyim istedim. Daha yeni geldim sabah, bismillah. Allah'ıma şükürler olsun. Bunları da arkadaşlar <clears throat> yani bu balıkların tamamı satıldı. Ee, verdik arkadaşlar. Balığımız kalmadı. Bilgi, e, herkesin bilgisi olsun. Ben de e, yani bu balıkların tamamı gitti. Balık kalmayacak arkadaşlar. Bu Japonlar. Son yavrularımızı da aldık. Bunları da alacağım şimdi buradan. Ee, Allah'ın izniyle arkadaşlar artık e, son yavrularımızı da aldık. Yakın zamanda bin tane de yavru vereceğim arkadaşlar toplu bir şekilde birkaç güne kadar. Ee, değişik şeyler olacak. Ee, inşallah daha güzel olacak. Şimdi arkadaşlar ben e, dediğim gibi şöyle göstereyim. Su falan biraz bulanmış. Büyük ihtimal <laughs> yumurtayı püsküle yaptılar da her yere yaymışlardır. Ben şimdi e, kumun dibinde de var, her yerde var. Dökmüşler hayvanlar, her yere dökmüşler, yiyorlar zaten. Ben de fazla tutmadan arkadaşlar videoya bir kısa bir ara vereceğim. Sonra devamını e, devamını çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi e, yaptığım işi göstereceğim arkadaşlar. Moplarımı aldım. E, kumda hala görüyorsunuz yumurtalar var. <clears throat> Ben birazını çektim. Geçen buradan çektiklerimden sadece iki bin tane yumurta çıktı. Şimdi ben balıklara yem atmayacağım çünkü <clears throat> buradaki yumurtaları yiyorlar. Bugün e, akşamüstü çok az atarım çünkü bir sürü proteinsel ihtiyaçlarını bu yumurtalardan karşılayacaklar. Şöyle gördüğünüz üzere yani zaten yediklerini yiyorlar. Camlardaki yumurtaları görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü yumurta yapıştırmışlar fazladan. Ee, <clears throat> burada da aynı şekilde. Buradan arkadaşlar duyuyorsa e, Zafer abiye çok teşekkür ederim. E, Hobim Melek kanalından Serdar Bey'e çok teşekkür ederim. Ee, yani <clears throat> ben zaten alacaktım ama ön ayak oldular. Allah razı olsun. Bunu, balıkları aldığıma verdiğim paralar helali hoş olsun. Zaten helali hoş olsun. Balıklar çok güzel ve balıkların tamamını verdim arkadaşlar. Ben çok güzel balıklar. Hiç kalmadı elimde. Hepsi bak, bakmayın burada var. Hepsi satıldı. Ee, buraya geldikten sonra <clears throat> bunlardan ben beş ağız yavru aldım bir ay içinde.
Bir ayı geçmiştir biraz. Ee, daha fazla da alırdım. Ee, ama üstüne düşmedim. En son e, bir on beş gün önce yavru yaptılar arkadaşlar balıklar. on gün, on gün falan oldu, on gün. İyi bir dinlenmeden sonra çok yumurta çıkmış. Ben baktım, e, bayağı yumurta. Mop'un her yerinde yumurta var. Yani ben önceden göremiyordum mesela. Bayağı çıkmıştı. Bunda bayağı bayağı iki tane kalın mop atmıştım buraya. Ee, yani bayağı bir yetecek kadar çıkartmışlar. Dediğim gibi e, Japon yavrularından da bugün yarın bin tane gönderim yapacağım havuza. Ee, bir dostuma vereceğim açıkçası. Onları da öyle e, vereceğiz arkadaşlar. Bir de e, toplu isteyenler oluyor. Onlarla e, görüşme içerisinde. Onları da vereceğiz. Adetli fiyatlarda da veriyorum zaten küçük isteyenlere. Elimde çok var. Şimdi dediğim gibi bir üç beş bin tane daha arkadan gelecek inşallah. üç ya iki bin tane bile olsa yeterli. E, verdiklerimizin yeri dolacak. En son aldığım partiden arkadaşlar, bir önceki parti bunlardı. E, ve kardeşlerini de göstereceğim size. Bunlar e, bir önceki parti. En son aldığım e, batım burada arkadaşlar. En son aldığım parti burası. Küçük bir mop vardı. Tek bir mop vardı arkadaşlar. Tek bir moptan çıkanlar bunlar. E, <clears throat> yani zaten diğerlerini yemişlerdir. Şimdi e, aldığım yumurtaları göstereyim. Kumu çektiğim kum burada arkadaşlar. Rengini görüyorsunuz, sapsarı. Ee, yani bu kumda böyle çekmemdeki sebep çıkıyor arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hatta <clears throat> şöyle kumdan alıp da çıkarttığım balıkları göstereyim size. Bunların hepsi kumdan çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dipten kumu çekmiştim. Yani yazık günah olmasın demiştim. Havayı verdim arkadaşlar. Bunların tamamı kumdan çıkan orandalar arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> mop sistemlerimde ben her gün arkadaşlar dükkana girdiğimde, bugün on buçukta geldim. Biraz daha erken gelseydim daha da iyi olabilirdi. Ee, <clears throat> işlerim vardı biraz. O işlerimi hallettim. Yani gene saat sekizde uyandım. Dışarı çıktım ama dükkana gelemedim. Ee, yirmi gün kaldı. Allah'ın izniyle kızım olacak. Ee, ona e, dolap almaya gittik. Ee, yüz bire gelmiş üç kapaklı. Herkes biliyordur internetten. Gittik sabahın köründe bir şubede bitmiş, diğerine gittik, sonra eve geldik. Kahvaltı yaptık. Vesaire falan işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle ben biraz yaklaştırayım. Şansıma da burada dinlenmiş suda e, dört beş gündür e, Japon yavrularını koyacaktım. Nasip bunlaraymış. Şöyle görüyorsunuz, moplardaki yumurtalara dikkat edin arkadaşlar. E, göreceksinizdir.
Yumurta dolu. Ben gözle çok görüyorum arkadaşlar. İnşallah çoğu çıkacaktır. Çünkü dinlenmiş suyum. Sıcaklık derecesi yirmi dört derecelerde burada. <clears throat> Biraz daha üst akvaryuma düşünüyordum. Samp var. Bu samp yavruların hepsini çeker içine. <clears throat> Bunda hiç şansıma samp koymamıştım. E, tam da denk geldi. <clears throat> İlk başta bunları e, buraya değil de arkadaşlar <clears throat> geziniyordum böyle, nereye koyarım nereye koyarım. Buranın suyu pisti arkadaşlar. Yani buraya koyacaktım. Hatta bakın buraya yumurta falan da döküldü. E, kalsın burada, çıkarsa artık kendi şansına. Geçen bırakmıştım öyle bir yan, yer değiştirmiştim. Orada bile çıkmış arkadaşlar. E, <coughs> şimdilik dediğim gibi bir burada var mopumuz dolu, full dolu. Bir de burada var mopumuz. Ben bunları yeni yapmıştım. Bayağı kalın yapmıştım Allah'tan. İkisini de yeni düzenlemiştim. Ee, ikisi de dolu maşallah. Artık kaç balık yumurta yaptıysa bilmiyorum. Daha hala akvaryum içi dolu dibi. E, ama yeter ya. Allah'a şükürler olsun. Ee, burada da bakın e, meleklerim yukarılara çıkmaya başlamış. Allah'ın izniyle bunlar da yüzecekler. Ya şükür Allah'ıma ya. Her şeye rağmen çok güzel gidiyor. Hastalıklar vesaireler, işte doğumlar. Allah'ıma çok şükürler olsun ya. Allah kazanana herkese yüzüne gülsün arkadaşlar. Yani kimse demesin ki kolay oluyor. Yemin ediyorum saat on bir buçukta buradan çıktım arkadaşlar. Yani gece. Ee, gece gündüzüm burada benim. Devamlı bu işin peşindeyim. Ee, ekmeğimi helal yollardan, çalmadan, çırpmadan, yalan söylemeden, alın teriyle bu zamana kadar hep insanlara hizmet ettim arkadaşlar. Hep patronlara kazandırdım. Biraz kendimiz kazanalım, kendi çabalarımıza. Boğazımızı doyuralım, çoluğumuz çocuğumuza bakalım. Başka bir şey istemiyorum ben. Gerçekten samimi olarak söylüyorum. Bunu hani şey olsun diye söylemiyorum, laf olsun diye söylemiyorum. Allah helal kazanç, helal rızık versin. Yani zaten diğer yönünü bakın şu an bütün yumurtaları yiyorlar. Ee, diğer yönünü zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Allah bana her e, cuma namazıma gittiğimde diyordum ki Allah bana nasip etmesin. E, Allah'ım diyordum bana haram lokma yemeği nasip ettirme. Yani bununla alakalı bankamda para vardı, beş kuruş karım olmadı. Allah ya yapmasın zaten, istemiyorum. Yani attık şeytana uyuyorsun, nefis. Oradan beş kuruş karım olmadı arkadaşlar. Hani bir şekilde başka şeylere harcandı, bilmem bir şeyler oldu, hayrı olmadı. E, dövizlerim vardı atıyorum. Dövizlerde hep e, düşükte yakalandık, bozmak zorunda kaldık. Yani Allah nasip etmesin dediğim zaman hani samimi olarak ya diyorum bu şimdi paramızı yatırdık Allah'ın izniyle. Allah diyorum helal kazanç, uğraştı. Bütün gün uğraşıyorum burada, alın döküyorum. Bildiğiniz var ya arkadaşlar, yani e, sanki yüz yıl yıkanmamış gibi çıkıyorum buradan ben. O kadar kokuyorum yani. Hem sıcak ortam, e, köh köh öksürmemin sebebi buradaki e, suyu e, nem, havalandırma yapacağım. Yani en yakın zamanda tek başıma olduğum için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Hani sıra bazı şeylere hemen gelmiyor. E, yani bir anlayış gösterin.
E, kolay olmuyor. <clears throat> Tek çok zor oluyor. Şimdi bir sürü kişi söylüyor abi şunu yapsan bunu yapsan e, daha iyi olur. Allah razı olsun onlardan. Ama ilk e, yaptığınız zaman inan ki e, benim durumum çok farklıydı. E, planlayamıyorsunuz. Kızım olacaktı. Yani yirmi gün kaldı. Bir an önce evi boşaltmam gerekiyordu. Bir an önce burayı düzenlemem gerekiyordu. Hem balıklara bakıp hem dibini çekip hem de bu işlerle uğraşıp yani iki saat sürüyor arkadaşlar. Ben sadece bak basit bir yemden iki saate çıkamıyorum yem atmaya. Yani şimdi yem atacağım saat on bir buçuk, şu an kaç? Ee, o on bir falan, on iki, on iki buçukta falan çıkacağım arkadaşlar ben burada. Belki daha geç. E, çünkü binlerce yavru var, yumurta sarısı ver, artmaya ver, her balığa ayrı yem ver. E, yani sadece yemlemesini, bakımından bahsetmiyorum. Yavru toplaması, yumurta dizmesinden hiç bahsetmiyorum. Yani <clears throat> günüm burada geçiyor benim. Yani inşallah diyorum ki Rabbim diyorum her şeyi gönlüme göre verir. Bende azim var, bırakmıyorum, salmıyorum, pes etmiyorum, yılmıyorum. Güçlü bir şekilde saldırıyorum arkadaşlar. Niye saldırıyorum? Çoluğumuz çocuğumuz var. Kimseye muhtaç kalmayalım. Ben bugüne kadar baba bana para ver diyemedim. Arkadaşıma bana borç ver diyemedim. Hiçbir zamanda demedim. Demem de. Hani taşı diyorum ya, yumruğumla vurur yararım. İçinden bir şey çıkartırım arkadaşlar. Yani Allah sağlık sıhhat versin. Başka bir şey istemiyorum. Yani gücüm kuvvetim olduğu sürece Allah kimseye e, mahcup, e, muhtaç etmesin. Yani ben çöp toplarım. E, ne yaparsam yaparım. Ama hiçbir zaman dediğim gibi çalma, çırpma. Yani bu <clears throat> şeylere girişmeyiz arkadaşlar. Olmadı da hayatım boyunca. Yalan söylemeyi beceremiyorum. Yalan söyleyemiyorum. Ee, ve doğruluğum yüzünden de hep kaybediyorum. Yani niye böyle bilmiyorum. Hep e, bir tokat yiyoruz. Neden yiyoruz bilmiyorum ama Allah sonumuzu hayretsin ya. Tokat atanı da Allah görsün. Ne diyeyim artık. Allah biliyordur. Allah günahlarımı affetsin. Belki benden çıkması gerekiyorsa o nar çıkıyordur. Ben öyle düşünürüm her zaman. Çıkacağı olan para çıkar, helal değildir. Belki ondan çıkıyordur. Ee, yani helal lokma, helal rızık kazandırsın. Yani zarar kar neyse artık kim ne yapıyorsa Allah görsün. Ee, ben e, dediğim gibi şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben çok safım yani ya, bu saflığım yüzünden, doğruluğum yüzünden çok hani <clears throat> fazla da e, şey olmadı arkadaşlar. Yani Allah'a şükürler olsun. Binlerce kere şükürler olsun. Yediğimiz, içtiğimiz her zaman oldu. Allah diyorum ya, yani çalışanın yüzüne baksın. Ee, inşallah en yakın zamanda da ülkemizden bu hastalık çıkar arkadaşlar. Yani ben gerçekten ülkenin durumu da çok kötü. Ben yani ülkeyi de Allah bir an önce toparlar. Tarımımız düzelir, hayvancılığımız düzelir, köylerimiz canlanır, sanayimiz düzelir. İnşallah bunları yani devlet büyüklerimiz inşallah uğraşıyorlardır. Yani bunu bir an önce düzeltmeleri lazım. İnsanlar soru işaretinde kalmaması lazım. Binlerce işsiz var.
Bunlara iş olanağı sağlasınlar. Yani bıraksınlar şu apartmanları, daireleri, yerleri, gökleri. Yani insanlara para kazandıran kişilerden gerekiyorsa vergi almasınlar, fabrika açılsın ya. Yani insanların bir lokma boğazına girsin ya. Ben bunu söylüyorum, yanlış anlamasın kimse ya. Yani gerçekten artık böyle bilmiyorum yani e, tuhaf ya. Bunu duyduğumu söylediğimi duysalar vatan haini derler ya. Ben hayatım boyunca <laughs> ya diyorum ya, ne bir örgüte ne bir kültüre girmiş adamım ama ya bir ülke için uğraşırım. Ben canımı veririm bu ülkenin yararı insanlar için ya. Hani bu bunun benim gibi bir sürü milliyetçi insanlar var. Yani bu e, bu ülkeyi düzeltmek adına arkadaşlar bir artık yani bir yerde yapın arkadaşlar, yani bir şeyler olsun artık ya. Hani bir yani bir şeyler yoluna girsin arkadaşlar ya. Böyle çıkarcı ve menfaatçi hep bana düşünceyi geçelim arkadaşlar. Birbirimize yardımcı olalım. Birbirimizi sevelim, sayalım ya. Ben bunu gerçekten içten söylüyorum. Böyle akıl vermek için söylemiyorum ya. Tutunun abi, birbirinize tutunun ya. Tutunun abi ya. Güçlü olun ya. Birlikte olalım, koparmasınlar bizi ya. Neyse arkadaşlar, ben çok doluyorum bazen, gaza da geliyorum. Çok sinirli bir adamım aslında. Çok nazik bir adamım. Çok da sinirli bir adamım. Yani kafamı duvarlara vuracak kadar sinir geliyor bazen. Yani e, uzaklaşmaya çalışıyorum her şeyden. E, zaten tanıyan tanıyordur beni. Çok da iyiyim, çok da safım. Yani bir yerde birine patlamazsam iyidir diye düşünüyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz dert yandık ama yani <clears throat> bazen doluyorum ya, sinirleniyorum ya. Neyse, hayırlı hobiler, görüşmek üzere arkadaşlar. Enerjiniz bol olsun, enerji verin.